Merhaba. Ee, böyle biraz dekorasyon değiştireceğim sizin için sıkılmayın diye. Eski bir televizyonculuk geleneğiyle böyle daha güzel, daha kaliteli şeyler yapmaya çalışıyorum. Çalışacağım. İnşallah daha da güzellerini yaparız. Ee, bugün çok sert bir konuya gireceğim. Dinleyenler hatta bu dinledikten sonra bana saldırıya da geçebilirler. Ee, zaten ama bunu ben söylemiyorum. Ben hep söylüyorum yazdığım, anlattığım şeylerde. Bunu, bunları hep Kur'an-ı Kerim söylüyor ve ben Kur'an-ı Kerim'den kendi anladıklarımı sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Konumuzun başlığı namaz kılan müşrikler. Şimdi namaz kılan müşrikler deyince böyle ooo uçacak herkes. Bu arada ben kendimi bildim bileli on dört on beş yaşından beri, e, daha öncesinde de kıldım. on bir on iki yaşlarında, küçük yaşlarda ama on dört ila tam hatırlamıyorum ama ya on dört ya on beşten itibaren hiçbir gün askerlik dahil bir vakit kaza namazım yoktur çok şükür. Hepsini kıldım. Ve kılmaya da Allah nasip ederse kılmaya devam edeceğim. Çünkü namazı kılmanın ne olduğunu burada anlattığım videoların hepsinde de anlatacağım. Namaz kılan müşrikler demişken hani biz de şirke inanın, kılan bizler de, sizler de, başkaları da buna e, şirke düşebilir. Çünkü şirk zannediliyor ki inanmayan, kafir, müşrik, bunlara inanmayan böyle biz Allah'a inanmıyoruz diyen falan ateistler gibi bir şeyler olduğu zannediliyor. Hayır. Eğer zaten inanan adam şirk koşar. İnanan adam müşriktir. Yoksa salt inandım demekle ayet diyor ya, siz sınanmadan iman ettiğinizi zannediyorsunuz. Sizden öncekiler öyle zorluklara düçar oldular ki artık Allah'ın yardımı gelemeyecek zannettiler. Planladığım bu değildi ama ben namaz kılan müşriklerden aslında Akif'in şiiriyle girmek istiyordum. Akif'in şiirini okuyayım. Ben bu şiir ezberlemeyi sevmem. Aslında şiir olgusunu da pek sevmem ama bir yazar olarak şiir de yazıyorum. Şiirler de yazıyorum. Değişik konulu, konusuz, farklı şeyler, üsluplarla böyle yazılar yazıyorum. Ama Akif'e hayranım, hastasıyım. Yani Akif Kur'an'ı iyi anlamış, çağına iyi anlatmış ve çağının sonrasına da iyi anlatmış. Bir hoca, üstad, yani muhteşem bir adam bence. Şimdi diyor ki Akif bunu dediğinde yıl, bu arada mikrofon koydum böyle dikkatli oluyorum. Bugün biraz böyle acemici olabilirim. Mikrofonu kabloyla çektim falan filan. Ee, diyor ki Akif, Müslümanlık nerede? Bunu söylediğinde de bu arada bin dokuz yüzlü yılların başları.
Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alem aldatma, alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hepsi makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. İstemem dursuna payansız mefayir bir yana, boş laf demek. Gösterin ecdada çok az benzeyen bir kan bana. Yok mudur sizde ırkınızdan yadigar, ancak necip evlada layıktır tek şiar. His denen devletliden olsaydı halkın behresi, haberi, parantez içinde, bugün taşmazdı İstanbul'dan sarhoş naresi. Irzımızdır çiğnenen, evladımızdır doğranan, hey sıkılmaz, ağlamazsan bari gülmekten utan. Kurt uzaktan bakarmış, dalgın görürmüş merkebi, derken fırlarmış yerinden yaydan çıkmış ok gibi. Ama aşk olsun otlarmış eşek, tavşanmış sanki gelen yahut kılıksız köstebek. Bir tutam ot olsun fazla yeğlermiş yutmayı, hasmı derken çullanırmış yutamadan son lokmayı. Burnumuzdan tuttu düşman, biz boğaz kaydındayız. Bir bakın bir bakın hala mı hala ihtiras ardındayız. Zevke dalmak şöyle dursun, vaktimiz yok mateme. Davranın davranın zira rezil olduk bütün bir aleme. Ya bu şiiri okuduğumda dedim ya adam bugünü yazmış. Ve hani o günkü Osmanlısına baktığımızda şu anla kıyasladığınız zaman daha bir hani İslam ve dini hayat yaşanıyor gibi düşün, düşünebilir insan. Ama bugünü görse herhalde böyle kalp krizinden hık diye giderdi adam. Bugünleri görse. Demek o gün de aynıymış. Aslında hep aynı. Ben bunu hep söylüyorum ve hep böyle inanıyorum. Gerek peygamberimizin geldiği dönemde de, gerek peygamberimizden önce de, diğer peygamberlerimiz geldiği dönemde de hep insan bozuktu. Ayetler diyor ya, insan çok cahildir, insan çok nankördür, insan verilen şeyin kıymetini bilmez. Bakın hayatımızda inanın araştırılma yapılsın. Beyinle ilgili böyle çok kitap okuyorum. Bununla ilgili de böyle bir araştırma yapılsa çok mutlu olurum. İnsan hayatında acaba kaç kere nankör kelimesini kullanıp ve acaba ne kadar nankörlük gördüğünü iddia edecek? Hepimiz e, nankörlükten muzdaribiz ama nankörlük yapmaya devam ediyoruz. Çünkü müşrik davranış biçimi sergiliyoruz. Yani şirk işliyoruz. Yani iyiliğin üstünü, doğrunun üstünü örtüyoruz. Bir İngiliz atasözü var. Gerçek kibar karanlıkta bile esnerken ağzını kapatır. Ben de o hani İngiliz atasözü olmuş diye o zaman eski zamanlarımda şey derdim. Gerçek temiz insan halkalı çöplüğünde bile elindeki çöpü çöp tenekesine atar derdim.
O yüzden e, bizler gerçeği, gerçeğin peşinde değiliz. Olduğumuz, biz her hepimiz olduk zannediyoruz. Halbuki ayet diyor ki insan kendi kendine yettiğini düşündüğünde azar ve işte tam da orada kaybeder. Dünyanın en güvenilmez insanı maalesef şu an günümüzde bir buçuk milyar Müslüman var deniyor dünyada. bir sekiz yüzde olduğu söyleniyor Müslüman toplum sayılarını topladığınızda. Ve dünyanın en güvenilmez insanları, hatta dünyanın gözünde işte terörist vesaire, tabii onların altında işte dış güçler, dış miktar, vırttı zırttı olabilir ama ya ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. Ve ben hep şeyle övünürdüm daha önceden, hani İslam cihat dini vesaire denirdi ya, peygamber döneminde yapılan savaşlardaki e, şehit, ölü karşı taraf ve bu taraftaki ölü sayıları şu an en ufak bir minik savaşta olan ölü sayısına bile eşit değildi. Ama gel gelelim günümüzdeki şu an e, İslam coğrafyasında son elli yıldır, hatta istiyorsanız yirmi otuz yıl yapın, yani yüz kişi öldürülmüşse bu yüz kişinin ancak beşini Batılılar ya da inanmayanlar ya da İslam dini mensubu olmayanlar öldürmüş. doksan beşini Müslümanlar kendisi öldürmüş. Şimdi bu namaz kılan müşrik değil de nedir? Hani bir ne diyordu Peygamberimiz? Müslüman kimdir tarifi yapılınca Müslüman elinden, dilinden, belinden emin olunan. Siz hangi Müslümanın veya Müslüman olduğunu söyleyeni iddia edenin elinden, dilinden emin misiniz? Sonra size çıkıp karşınıza şöyle diyorlar. İşte falanca ateist var, o adam işte Müslümanlardan daha iyi. Evet, insani yanı daha iyi olabilir. Şimdi bu ne İslam davranışı içindeki bir adamı gömmektir, ne de ateist bir adamı yüceltmektir. İnsan zaten olması gereken, dürüst ve iyi olması gereken bu zaten. İyi insan, güvenilir insan, emin insan olmamız gerekiyor. Ama bunu olmak yerine insanları böyle yaftalarla yakıştırmayı, bir ateist yaptığında ya da bir Müslüman yaptığında ya da başka bir veya işte şu şehirli, bu ülkeli yaptığında hep böyle yaftalamayı, yapıştırmayı, böyle altına etiket yapıştırmayı çok seviyoruz. Herhalde küçükken böyle defterlere etiket kaplardık ya, böyle etiket koymayı çok seviyoruz. Türkçe defteri. O zaman Türkçenin içindeki her şey kötüdür falan gibi bir şey söz konusu oluyor ama böyle bir şey değil. Hakikate niçin hani müşrik, namaz kılan müşrikler, neden bu? Gerçekten bir namaz insanı adam etmeli. Adam etmiyorsa o namazı namaz kılmıyor. Namaz seni kılmıyor. Onlar diyor namazları üzerinde bekçidirler ve o namaz onları kötülüklerden alıkoyar. Ama koymuyor. Bundan sonraki videomda bununla ilgili başka bir şeyler anlatacağım. İsmini vermiyorum, sürpriz. İzlerseniz oradan görürsünüz.
Hakikate ermek için emek gerekiyor ama bunlar emek sarf etmek istemiyor. Yani namaz kılan müşrikler emek istemiyor. Ne yaptın? İşte ben zaten Müslümanım. Müslüman anne babadan duydum. Annemin adı Ahmet, Mehmet. Anne, baba pardon, babamın adı Ahmet, Mehmet. İşte annemin adı Ayşe, Fatma, Şengül. E, Müslüman anne babadan doğdum. Çocuklarım da benim Müslüman. Biz Müslümanız zaten. Zaten cennete gideceğiz. Hani nasıl bir kafa? Bu işte mesela Yahudileşmiş bir kafa. Irktan ve soydan gelen bir şeyle senin kendisini Müslüman zannetmek. Halbuki Allah diyor ki sizin içinizde en üstününüz en takvalı olanınızdır. Ve takva da nedir biliyor musunuz? Kur'an'a, dünyanın doğrulara, evrensel doğrulara tam uymak, ilkeli olmak ve yasalı yaşamak. Ama öyle enteresan ki hatta bu Türkiye'deki e, Türk, yani kendi ülkemiz için konuşmak istiyorum özellikle, diğer Arap coğrafyasını çok yerinde gidip görüp gözlemlemedim. Ee, Batı dünyası ve Türkiye'yi daha iyi biliyorum. O yüzden bunların örnekleri üzerinden gideceğim. Zaten izleyenler de hani bu coğrafyalarda yaşayan insanlar olacak bu videoları. Öyle enteresan aileler var ki adam namaz kılıyor. İşte üç çocuğu var, dört çocuğu var. Biri kılıyor, diyelim üçü kılmıyor. Emin olun kılanına daha çok zulmediyor. Çünkü onun kılıyor olması diğerlerini kılmıyor ya. Geçen programda söylemiştim. Orada izlerseniz İbrahim kompleksi var. Atın onu ateşe. Ya sen de niye öbür, öbür kardeşler onu sevmiyor. İşte Yusuf kıssasına da gireceğim buradan. Yusuf kıssasında da bu anlatılıyor. Onu başlı başına bir program yapacağım. Diğerleri yapmıyor ya. Şimdi diğerleri otomatik öğrendiği Kur'an'da ve İslam'da ne var? Cennet ve cehennem. İşte kılanlar ve doğru yolda olanlar cennete. Basitçe söylüyorum tabii, detayları söylenecek. Sadece böyle tenzih ederek söylüyorum insanları. İşte kılmayan ve doğruları yapmayanlar cehenneme. E bir çocuğu yapıyor. Baba da yapıyor. Diğer çocuklar yapmıyor. Ha, bunun sorumluluğu bende. Bu çocukların, ben onlara öğretmedim. E bu çocuk da kendiliğinden kıldı. O zaman çocuğuna git. Doğru namaz kıl. Senin kıldığın namaz namaz mı? Yarım yamalak kılıyorsun. Bir inanışı da. Sen, senin aldığın abdest abdest mi? Sen doğru yolda değilsin. Kafaya bak. Kendisi namaz kılıyor. Kendi namaz kılan çocuğunu eleştiriyor. Niye? Öbürlerini aklamak için. Böyle bir değişik bir kafa var. Biz böyle müşrik kafada böyle değişik bir kafa var. Kendisi yapıyor. Yapmayan çocuğunu kurtarmak için başkalarına karşı kötüyü savunuyor. Yani ırkçılık yapıyor.
Salt doğruyu olan yapmıyorsan yapmıyorsun. Yani yapmıyor diye kimse şu an bir namaz kılmayanı şu an bir tane melek gelip alıp da tutup cehenneme atıp ya da bir e, iki tane tokat atıp tencere tavayla kafasına vurmuyor. Ama bu bilgileri bunu yapmanın, yapmamanın sonuçları, sebepleri, insanı nereye götürecek, niye yapmalı, niye yapmamalı söylemeli, öğüt vermeli. Ama bunlar rahatsız olduğu için kendisi sürekli böyle kurtarma derdinde. Gerçeklerin üstünü örtme derdinde. Örtüyor ki görülmesin. Halbuki o örtünün kalkması gerekiyor. Aklıma burada bir hikaye geldi, onu anlatayım. Niye mesela bu hikaye, bu nasıl bir psikoloji? Ee, bu şöyle bir psikoloji. Bir dev ülkesi varmış. Dev ülkesinde devler yaşarmış. Bir tane de e, Zorba, Maganda, işte Külhan Bey bir dev varmış. Herkesin parasını araklarmış falan filan. Kralın kulağına gitmiş bu. Kralım demişler, kurtar bizi, böyle bir dev var. İşte herkesi soyup soğana çeviriyor. Onun diyor hakkından sen gelirsin. Tamam diyor. Güm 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 yürüyerek gidiyor. Tabii bunu şey haber alıyor. Dev eyvah diyor, ne yapacağım diyor. Dev gelirse diyor. Dev de ondan büyük böyle kral olduğu için birkaç metre. Eyvah diyor, ben diyor ne yapacak bu dev beni, kral diyor cezalandırır, kafamı kopartır, ne yapayım? Karısı diyor ki sen yat şuraya diyor, hiç sesini çıkartma, ben halledeceğim. Ayaklarını çıkartıyor, battaniyeyle örtüyor üstüne. Dev geliyor, güm güm güm, kral işte dev, büyük dev. Açıyor, buyurun efendim diyor, kralımız hoş geldin. Nerede diyor kocan diyor, onu diyor hesap soracağım. Kralım diyor, bak diyor, çocuk uyuyor. Bir bakıyor kral, kendi ayağı kadar neredeyse ayak. Ulan diyor çocuğu uyuyor, çocuğu buysa diyor, babası diyor ne kadar büyüktür. Ben bu adamın, bu suçlunun diyor peşini bırakayım. Tıs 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 gerisinin yeri gidiyor. Halbuki örtüyü açsa ondan daha güçlü ve orada yatanın o suçlu olduğunu bulacak ve cezasını verecek. Ama onun yerine bir ayak görüp örtüyü kaldırmıyor, korkuyor. Gerçekle yüzleşmeye böyle cesareti yok müşrik kafanın. Gerçeklerle yüzleşemiyor. Halbuki yüzleşse ve örtüyü kaldırsa belki öbür iki çocuğu da hidayete gelecek. Belki öbür iki çocuğu da doğru yapacak. Öbür kardeşleri gibi bir aile bütünlüğü olacak. Ama tam tersi hep evde savaş, hep evde savaş. Zannediyorlar ki çocuğunun adına böyle Furkan dediği zaman çocuğu Furkan olacak, Kur'an olacak ama Furkan'ın eline Kur'an almışlığı yok. Çocuğuna Ünzile ismini koyuyor. Nazil olan, inze, inzal olan, inen, inmiş olan ayetler demek. Daha Allah'ın bir ayetini hayatına geçirmemiş, ayet okumamış.
Kin ve nefret taşıyor. Çocuğuna diyor ki, Elif diyor adına, dimdik dursun benim çocuğum, ayakta dursun, herkese karşı dursun, dimdik olsun diyor. Ama kendisi onun eğik, ezik, büzük, herkesin dediğini, özellikle kendi dediklerini kabul eden bir insan olsun istiyor. Dik durmasın istiyor. Onun kambur olmasını istiyor. Çocuğuna İsmail ismini koyuyor. İsmail gibi teslimiyetçi olsun diyor. Bırakın Allah'a teslim olmayı, kötülüğe teslim olmuş biri çıkıyor karşınıza. O zannediyor ki bu isimleri koyunca çocuğu öyle mübarek olacak. Çocuğuna İbrahim diyor, diyorsun. Kafir babası için dua eden bir çocuk olacakken İbrahim Müslüman babasından nefret eden bir çocuk oluyor. Bunu kim yapıyor? Hep anne babalar yapıyor, ebeveynler yapıyor. Bizler yapıyoruz, yanlış yapıyoruz. Her kişi kendisini bulmalı. Biz sadece yön gösterebiliriz. O yüzden biz çocuklarımıza emir verip, başkalarına emir verip yapmak yerine önce kendimizde yaşamalıyız ki o bizi örnek almalı, görmeli. Ha mesela yine yazdım. Bu gerçekten benim hayatımda gördüğüm örnekler. Kendisi namaz kılıyor. Demin örnek verdim. Namaz kılandan nefret ediyor. Öbürünün namazını beğenmiyor. Atıyorum kendisi otuz sene kılmamış, yeni başlamış. Öbürü hep baştan saatinde de böyle artık emekli de olduğu için yaşlanınca şey saatinde kılıyor. Azıcık on dakika geçirsin, senin namazında namaz mı? Ama hep unutuyor kendi yaptıklarını. Çünkü neden biliyor musunuz? Namazda diyor ki namazları günah sildirme olayı zannediyor. Kadir gecesine ulaşan işte bin yıldan daha hayırlıdır. Bir Kadir gecesi oruç tut, namaz kıl. İşte cumaları bütün günahlar affediliyor. Böyle şefaat müessesesi, şeyh müessesesi, cübbe, sakal, sarık müessesesi, bütün günahların affoluyor zaten. O zaman affoluyorsa affetme makamına girdikten sonra yaptığı kötülüklerin hiçbir önemi kalmıyor. Kendi kafasında tabii öyle bir şey yok. Namaz kılarken diyor ki İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn diyor. Kendisi başkasının kapısında bekçilik yapmış. Bekçiler aşağılamak için söylemiyorum. E, patrona her türlü yalakalığı yapmış. Allah'ın ayetlerine her gün muhalif. Halbuki affetme müessesesine girdiğinde de diyor ki İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Yalnız senden yardım diler, yalnız sana kulluk ederiz. Dünyada herkese kulluk yapmış.
Bir asgari ücret, bir asgari ücretten bir tık fazla diye, ama kendisi bir türlü hiç gerçekten Allah'a, Allah'ım senden yardım diler, yalnız sana kulluk ederiz gerçekten diyememiş. Namazda o işte bunu namazında diyemiyorsa o bir namaz kılan müşrik olmuş oluyor. Yani Maun Suresi zaten diyor ya, onlar kıldıkları namazlardan gafillerdir ve habersizlerdir. Kur'an'ın ayetlerini okuduğunuzda zaten insan kendisini görecek. Allah hakikiyi, Allah o yüzden dünyada elbet namaz kılanlar da olacak, kılmayanlar da olacak, ibadet edenler de olacak, olmayanlar da olacak, iyiler de olacak, kötüler de olacak. Ama Allah her şeyin ölçecek. Ve bu ölçü şey gibi derecesine, ayarına, kıratına göre ölçecek. Yani sen yüzde yüz kıldın, yüzde yüz teslim oldun, sen yüzde doksan, sen yüzde seksen, sen yüzde on. O mesela namaz kılan evet kıldı mı yüz ayarından, evet yaptı bir. Ama yüz üzerinden yirmi, otuz, kırk, elli olan var. Ayar yirmi iki ayar altın var, on beş ayar var. Niçin en iyisi olmuyorsun? Niçin en iyisi olmaya çalışmıyorsun hal ve hareketinle? O yüzden bununla da ilgili bir ayet var. Ayet hep önüme çıkıyor bu konuda. Benim çok sevdiğim yine ayetlerden biri. Diyor ki bir maden diyor, gördüğünüz sahtelik diyor, attığınızda diyor sahte bir şeyi alt köpürür diyor. Köpük diyor üstünde kalır. Değerli maden diyor dibe çöker. O cürufu atar. Eğer tamamen sahte ise sadece köpük kalır. Köpüğü de hiçbir şeye benzemez. Gerçek değerli maden alta dibe çöker. Hatta altın arayanları gördünüz mü bilmiyorum, kovboy filmlerinde falan böyle. Böyle suyu elerler, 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 elerler. Böyle kaç ton su harcanır bir gram altın için. O altını çıkartmak hiç kolay değil. İnsanın içindeki altını, kalbindeki altın gibi kalbini çıkartmak hiç kolay değil. O yüzden Allah altın gibi kalpler arıyor. Bu sadece namaz kılmak, ibadet etmekle de alakalı değil. Önce doğru ve iyi insan olmalı. Ve namazınız sizin bu dünyanızı da cennete çeviriyor olmalı. Cennete değil de namaz kılan biriyseniz ve birileri sizden nefret ediyor, elinizden dilinizden emin değilse, yani ben o namaz kılanları biliyorum diyecek kapasitede de bir namaz kılan insan durumu sergiliyorsanız siz o namazınızdan da sorumlusunuz. O insanlara karşı dine yaptığınız kötülükten de sorumlusunuz. Biri sizi gördü mü örnek almalı. Sizi öldürmeye gelen sizde hayat bulmalı. Ama size gelip de sizden nefret ediyorsa, nefret uyandırıyorsunuz. Ne diyor Peygamberimiz? Nefret ettirmeyin, sevdirin diyor. Sevdirmek yerine nefret ediyor. Ben çok gördüm ya. Yani adam namaz kılıyor, çocukların hiçbiri kılmıyor. Kılmaz çünkü nefret eden bir adamsın. Çocuk sevmiyorsun, sevka, şev, sevgi yok, şefkat yok, merhamet yok. Sahtekarın önde gidenisin. Tek ayak üstünde elli yalan atıyorsun. Sonra namaz kılıyorsun. Niye? Çünkü o günahları sildirmen gerekiyor.
O yüzden namaz kılan müşrik olmamalıyız. Peygamberimizin geldiği, zaten namaz hani peygamberimize gelen bir şey değil. Çok önceden İbrahim'den, hatta İbrahim'den Hazreti Adem, Adem'den beri gelen bir ibadet olduğu için, Allah'a tazimimizi gösterdiğimiz bir ibadet olduğu için müşrikler de namaz kılar, inanmayanlar da namaz kılar. Hatta Yahudi namazı diye bir namaz da var. İnternetten araştırıp da görebilirsiniz. Ee, demek ki hani müşrik namazı, Yahudi namazı, hatta Hristiyan namazı bile vardır. Budistlerin de namazı var. Böyle bir belgeselde izlemiştim. Aynı normal Müslümanların kıldığı namaza benziyor. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Ee, tek bu videonun düsturu şu olabilir. Allah'a karşı esas duruşunuzu, doğru duruşunuzu bozmayın. Sadece şekil olarak yapmak değil, ruhuna ve manasına girerek yapın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.